Merhaba arkadaşlar. Farklı Düşünceler kanalıma hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün sizlere kupalarımı ve madalyalarımı tanıtacağım. En başta bu kupam ve madalyamdan başlayalım. Bunu 2016 Sivas Metropol Karate Ligi'nde ikinci bitirerek aldım bu kupayı. Bu madalyam ise bu kupanın madalyası oluyor. Bu kupama geçeyim arkadaşlar. Bunda da Mini Karate Ligi Bay Takım Komitede ikinci olduğum için 2015'te, o yüzden bu kupa bana verildi. Bu kupanın madalyası da bu. Son olarak da atletizm madalyam var. Bu atletizm madalyamdan koşu yarışında ikinci olmuştum arkadaşlar. Ve videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup bana katkı sağlayabilirsiniz. Görüşürüz.